Ama bir şeyler anlatmaya çalışıyorum cemaat-i müslimin. Geldik gidiyoruz ahirete. Geldik gidiyoruz ahirete. Ne yaptıysanız kârdır. Vallahi billahi ahirette onu göreceksiniz. Onları göreceksiniz. Başka hiçbir şey. Ne malınız, ne mülkünüz, ne evlatlarınız, ne şanınız, ne şöhretiniz, ne herhangi bir konumunuz vallahi billahi size fayda vermeyecek. Bak yeminle söylüyorum size. Ancak ve ancak bu ilim meclisinde öğrendikleriniz, hayatınıza tatbik ettikleriniz, geceleyin kıldıklarınız size fayda verecek. Bu kıldığınız namazlarınız size fayda verecek. Allah için uğraştıklarınız size fayda verecek. Din-i mubini İslam'ın, şu vatanın hayrına yaptıklarınız size fayda verecek. Ananıza babanıza yaptığınız iyilikleriniz size fayda verecek. Çoluk çocuğunuzu muhafaza etmek için aman ya Rabbi namazsız bir evlat olmasın, namazsız bir nesil yetişmesin diye gayretleriniz size fayda verecek. Başka bir şeyden fayda görmeyeceksiniz. Allah Zülcelal Hazretlerimiz yarın ahirette fayda verilmeyen işler karşısında mahcup olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Ne fayda veriyor ise onlar ile meşgul olup yarın ahirette مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ وَلَا اُذُنٌ سَمِعَتْ وَلَا خَطَرَ عَلَى قَلْبِ بَشَرٍ. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, hiçbir kimsenin hayaline bile getiremediği öyle nimetler var ki ben اَعَدَتُّ لِعِبَادِيَ الصَّالِحِينَ, salih kullarım için hazırladım buyurmuş olduğu o nimetlere kavuşmayı Allah hepimize ikram eylesin. Allah hepinizden